O sarsının, o sarsıntının sarsacağı gün şeytandan Allah'a sığınırım. Arkasından onu diğer bir sarsıntı izleyecek. Bak çift vuruş.
Evet.
Naziat Suresi altı ve yedi söylüyoruz ya.
Evet.
Bir göktaşının güçlü bir vuruşu ama çok çok büyük göktaşı, bundan çok çok daha büyük. Arkasından onu diğer bir sarsıntı izleyecek diyor. Diğer bir vuruş. O gün diyor yürekler hoplayacak diyor Allah sekizinci ayette. O gün yürekler dehşet içinde hoplayacak. Gözler zillet içinde düşecek, yani muazzam bir korku oluşacak gözlerde diyor. Oysa diyor Cenab-ı Allah bu yalnızca tek bir haykırıştır diyor. Ee, şaşkınca bağırarak diyor uyanacak, kalkacaklar diyor. Kalktıklarında haykırarak kalkacaklarını söylüyor. Yani uykudan böyle insanlar korkudan bağırarak uyanırlar ya. Bir de bakarsın ki onlar yerin üstündedirler. Aniden. Bir anda yerin üstünde yaratacağım hepsini diyor Allah. Bu sefer öyle ara safa yok.